Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün kırmızı yazmama böyle yeni bir model denedim arkadaşlar. Çok tatlı, çok zarif oldu. İplerim üst kısmında bu üç rengimi kullanacağım. Alt kısmında yeşili kullanacağım. Şu iki ipimin maalesef numarası yok. Kırmızı ipimde şöyle Altın Başak 74 numara arkadaşlar. Hemen modelimi göstereyim. Şöyle arkadaşlar modelimiz. Çok tatlı, kibar bir model oldu. Yani başka bir model <laughs> deniyordum aslında. Böyle bir şey çıktı ortaya. Ben de devam ettirdim. Evet, şimdi başlıyorum hemen anlatmaya. İlk olarak şöyle arasını üçer zincirli tığ battı yaparak başladım arkadaşlar. İpimizi herhangi bir tığ battığımızı sabitledikten sonra 1, 2, 3 zincir çekip sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battığımıza girdik, kapattık. 3 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Toplamda 2, 3, 4, toplamda 14 tane böyle ara verdim. 2 tanesi yuva kısmına gidiyor. Arada 12 tane kalıyor arkadaşlar. 12 olmuş burası. 2 tane daha yapacağım. 3 zincir çekip sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 14 tane bu şekilde ara verdikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirip bir tığ battımı bırakıyorum. İkinci tığ battıma girdim. Kapattım. Bir zincir çekerek tekrar oyamın düz tarafını çevirdim. Şöyle yuvanın içine girip bir sık iğne ile kapattım. 1, 2 tane zincir, tığımı bir kez doladım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Şimdi tığımı iki kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim.
Yine tığıma 2 kez doladım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. Şimdi tığıma 3 kez doladım. Tekrar yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Son olarak yine tığıma 3 kez doluyorum. Yuvaya girip önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Son yaptığımız trabzan arasından girip kapattık. Sonra tekrar hemen yanına bir tane sık iğne yaptım. 5 zincir yine aynı trabzan altından girdik, kapattık. Yanına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzan altından girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. 5 zincir. Aynı yere girip kapatıyorum. Yanına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzan altından girdim, kapattım. Şimdi burada yuvaya girip bir sık iğne ile kapatıyoruz. Evet, yaprağımız bu şekilde. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığıma 2 kez doladım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Şöyle ikisinin arasından girdim, kapattım. Sonra bu kalan trabzanımı sık iğne ile dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane de sık iğne yaptım. Bir de yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Burada tekrar yuvaya girip buraya bir tane daha sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Sonra şu hemen dibindeki tığ battıma girip sık iğne ile kapatıyorum. 3 zincir çekip sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. <clears throat> Evet. Bu şekilde <clears throat> devam ediyor arkadaşlar alt kısmı. Şöyle. Evet. Alt kısmı da üst kısmı da çok kolay arkadaşlar. Şimdi hemen üst kısmına geçeceğim. Kırmızıyı ortaya yapacağım.
Evet, ipimi tığıma sabitledim. Şimdi bu üst kısmını ilk önce başlarken arkadaşlar oyamızın ters kısmından başlıyoruz. Şurada 6 zincirli bir yuva yapmıştık. Onun içine girdim. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma 2 kez doladım. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığıma 2 kez doladım. Aynı yuvaya tekrar giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Burada 2 tane ilmeğimi tığımda bırakıyorum. Tekrar tığıma 2 kez doluyorum. Yuvaya inip önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Bir ilmek daha bıraktım. Toplamda 3 tane ilmeğim oldu. Onu da hepsini birlikte çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir yine tığıma 2 kez doladım. Şöyle biraz başa doğru sıkılayalım. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 2 tane ilmeğimi tığımda bıraktım. Yine tığıma 2 kez doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Şimdi bir ilmek daha bıraktım. 3 tane ilmeğim oldu. Hepsini birlikte çekiyorum. Arada yine 6 tane zincir çektim. Tığıma 2 kez doladım. Yine aynı şekilde yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 2 tane ilmeğimi tığımda bıraktım. Yine tığıma 2 kez doladım. Alt yuvaya inip önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Bir ilmek daha bıraktım. 3 ilmeğim oldu. Onu da hepsini birlikte çektim. Şöyle arkadaşlar. Bir tane zincir çekerek şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Şöyle şu ilk 6 zincirli araya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3. Evet, 3 tane zincir tığıma bir kez doladım. Aynı yere tekrar giriyorum.
3 seferde yukarı çıktım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere tekrar girdim. 3 seferde yukarı çıktım. Üçlü trabzanlar yapıyoruz. 2, 4 tane trabzanım oldu. 3 zincir çekip aynı yere girip kapattım. Tekrar 3 zincir, tığıma bir kez doladım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Tığıma bir kez doladım. Yuvaya girdim. 3 seferde yukarı çıktım. 4 oldu trabzanım. 5. trabzanımı da 3 tane zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Şöyle. Tekrar şimdi sıradaki 6 zincirli yuvaya geçtim sık iğne ile. 3 tane zincir, tığıma bir kez doladım. Yuvaya girdim tekrar. 3 seferde yukarı çıktım. Evet. 4 tane trabzan olduktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Aynı şekilde aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Burada biraz hızlandım. Evet, ikinci yuvayı da tamamladık. Şimdi diğer son 6 zincirli yuvaya geçtim sık iğne ile. 3 zincir, tığıma bir kez doladım. Yuvaya girdim. 3 seferde yukarı çıktım. Tığıma bir kez doladım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 4, 3 zincir çekip yuvaya girdim, kapattım. Evet, üst kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok çok kolay bir model. Sizi hiç zorlamayacak bir model arkadaşlar. Evet, burayı tamamladım arkadaşlar. Şöyle bir tane de zincir çekip burada ipimi koparıyorum. Çakmağımı almamışım yanıma. Şöyle kopartalım. Evet, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu koparmalı yaptım ben. Bu ilk önceki yaptığımı burayı birleştirdim. Şimdi diğerini de yapacağım. Onu da birleştirmeli olarak göstereceğim. Yani birleştirmesini de göstereceğim size. Evet arkadaşlar, diğer ipimle bu çiçeği de tamamladım. Şimdi burada sonuna gelince Burası da çok kolay ama göstereyim istedim arkadaşlar. Sonuna geldik. Çiçeğimizi tamamladıktan sonra burada alttan 1, 2, 3. tığ battığımıza girip şu şekilde sık iğne ile kapatıp burada bir zincir çekerek koparıyoruz ipimizi. Yani bu şekilde birleştiriyoruz. Çakmam da bir türlü yanmadı. Evet. <clears throat> Birleştirmesi de bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz şöyle <clears throat> birleştirmeden yapabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, modelimin tamamlanmış hali bu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı, çok zarif bir model oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Tabii ki sizin beğenmeniz daha önemli. Şöyle şurayı birleştirmeden yapmıştım arkadaşlar. Ben şimdi kamera arkasında birleştirdim. Siz dediğim gibi ister birleştirmeden ya da benim gibi bu şekilde birleştirip de yapabilirsiniz. Ara mesafeyi ben gayet uygun buldum arkadaşlar. Böyle bir iki tane daha artırılabilir belki. Evet, eğer bu modelimi beğendiyseniz arkadaşlar videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.